Değerli takipçilerim, bugün günlerden on dört Ekim iki bin yirmi beş Salı. Bugün köyümüze geldik yine. Geçen sene abilerimle, ablalarımla bölüşmüş olduğumuz yerlerden bana düşen yer vardı. Babam rahmetlinin evinin olduğu yer. Burada herhangi bir ağaç yok. Bura ev depremde ağır hasar almıştı. Yetkililer, görevliler burayı yıktılar evi ağır hasarlı diye. Sonra harfiyatını da kaldırdılar. Biz de geçen sene buraya biraz temizlik yaptık. Biraz e, tel çektik çevrilen yer, e, bölüşülen yerlerimize. E, benim yerimde ağaç olmadığı için e, diğer abilerim, ablalarımın yerinde mandalina, portakal ağaçları olduğu yer düştü onlara. Bana da evin yeri düştüğü için ağaç olmadığından dolayı ben de burada beş tane mandalina ağacı ekmiştim. Bu yeni dünya gördüğünüz, bu yeni dünya kendiliğinden oluşan, daha önce zaten ağaç vardı burada. Ee, ağaç yıkılmış ama dibinden yeni sürgünler çıkmış. Aynı şekilde burada hurmamız. Hurma ağacı vardı burada, bizim küçük bir inekleri suladığımız teknemiz vardı. Teknemiz burada. Bu hurma da eski ağacın kökünden yeni çıkmış. Geçen sene arkadaşlar şu karşıda gördüğünüz kuru duvar çalışması yapmıştım. Kuru duvar örmüştüm incir ağacının üstünde. Burada da yine burada da bayağı bir çalışma yapmıştım. Şu duvarları teli çekmiştik. Diplerine kuru duvar ördüm arkadaşlar. Şimdi geldiğimde buralar ottan çöpten geçileceği yoktu. Ben temizliğe başladım. Şu incir ağacımız. Ee, temizlik yapıyorum. Ağaçların diplerine diken, ot oldukça yoğundu. Bunları yavaş yavaş temizleyeceğiz. Görüyorsunuz. Temizledim otları. Telin dibine attım. Şuraları temizledim arkadaşlar. Mandalinamız. Geçen sene ektik bunları. Yavaş yavaş büyüyorlar. Bir tanesi de orada arkadaşlar mandalina. Evet, gördüğünüz gibi her taraf şöyle ottu arkadaşlar. Şurası gibi ottu. Buraları yavaş yavaş temizleyeceğiz. Az bir yerim kaldı orada. Çekmiş olduğumuz otları da buralara dibe, taşları tutsun diye dibe atıyoruz. Görüyorsunuz. Şuradayız arkadaşlar. Temizliğimize buradan devam ediyoruz.
Gördüğünüz gibi. Aa, bak mandalina ağacı arkadaşlar. Bak buradan ötesi temizlenmeyik. Mandalina ağacı hiç görünmüyor otlardan. Görüyorsunuz. İleride bir tane daha var. Geçen sene ekmiştim. Bunların videosunu çekmiştim. Sizlerle paylaşmıştım. Orada bir tane asmamız vardı. Daha henüz oraya ulaşamadım. Kurudu mu? Büyüdü mü bilmiyoruz. Şimdi temizledikçe o tarafa doğru bakacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Mandalinamız şu. Ama maalesef e, otların içinde kalmış. Boğulmuş. İşte bakmazsan olmuyor arkadaşlar. Biz uzak olunca ayda yılda bir geliyoruz. Geldiğimizde de işlerimizi yetiştiremiyoruz. Burada oturuyorsak e, bu işleri daha üstüne durur, daha iyi şekilde yapabiliriz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çalışmamız devam edecek. Otları temizledikçe ortaya çıkıyor ağaçlarımız. Bu şekilde çalışmamıza devam edeceğiz arkadaşlar. Ben en son temizledikten, temizlik bittikten sonra burayı tekrar e, videoya çekeceğim. Sizlerle tamamını paylaşacağım videonun arkadaşlar. Çalışmaya devam etmek için sizlere veda ediyorum. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Çalışmalarımıza şimdilik biraz ara vereceğiz. Mandalinalarımızın olduğu yeri temizledik. Geçen seneki gibi açtık buraya otunu, çöpünü. Görüyorsunuz. Mandalinalarımız. Burada arkadaşlar bu ağacımızda iki tane meyve var. Maşallah diyelim. Maşallah. Çiçek vardı zaten ama ben döküleceğini düşünmüştüm. Görüyorsunuz. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Evet, aynı ağaçta iki tane. Bir tanesi de şu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. İki tane mandalina var bu ağaçta. İnşallah çabuk gelişirlerse. Demin bu ağaç görünmüyordu arkadaşlar. Bu mandalina olan ağaç ottan görünmüyordu. Ben o zaman sizlere mandalina olduğunu söyleyememiştim ama açınca ortaya çıktı. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Açtık burayı. Diğer mandalinamız da çıktı ortaya.
Bu şekilde temizledik sağını solunu inşallah. Daha geniş çaplı arkadaşlar. Şuraya doğru otları, çöpleri güzelce temizleyeceğiz nasip olursa. Vaktimiz olursa gelebilirsek. Şuralar oldukça hışfa. Taş, taşlar, duvar yıkılmış, oradan taşlar yuvarlanmış. Temizlik şart. Vakit lazım tabi. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Şu köşeye bir tane asma ekmiştim arkadaşlar. Yedi veren üzüm ekmiştim ancak taşın dibine kurumuş. Muhtemelen otlar arasında kalmış. Sulanmamış. Muhtemelen kurumuş. Bu şekilde şimdilik kaba bir temizliğimizi yaptık. Ağaçlarımızı ortaya çıkardık. Ablamlar biber ekmiş. Biberin kökleri var ama meyvesi yok. Hala yeşil. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik bir süre ara vereceğim. Yoruldum. İnşallah ufak tefek çalışmalarımıza devam edeceğiz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.